Profesör Doktor Şevket Özkaya, sarı serum tedavisinin sadece birkaç günlük rahatlama sağlayacağını ve ilerleyen dönemde kişinin zatürreye kadar giden sonuçları görebileceğini söyledi. Profesör Doktor Şevket Özkaya, son günlerde kombo virüsün etkili olduğunu ve vatandaşların günlük işlerinin aksamaması için acil servislerde sarı serum olarak bilinen serum tedavisi istediklerini söyledi. Özkaya yaptığı açıklamada, dinlenip uygun tedaviyle geçecek bir viral hastalığı sarı serumla şikayetlerinizi günlük bastırıyor ama hastalığınızın uzamasına ve zatürreye kadar gitmesine neden oluyorsunuz. Gençler maalesef en çok etkilenen grup çünkü günlük aktivitelerden geri kalmamak için bu hızlı çözümlere başvuruyor ve hiç beklenmedik sayıda ve ciddiyette genç hastalarda zatürre görüyoruz. Sarı serum hastalığı dediğimiz bu durum için halkımızın bilinçli davranmasını ve serum tedavisinin sadece uygun tedaviyle düşmeyen ateşli hastalara önerdiğimizi bilmenizi istiyoruz ifadelerini kullandı.